Bir gece ansızın uyanırsın. Gözlerin hala karanlığa alışamamış ama kalbin çarpar. Çünkü az önce gördüğün rüya sanki sana bir şey söylemek istemiştir. Sanki bir işaret, bir uyarı ya da bir müjde gibidir ve içinden şu geçer. Bu neydi böyle? Gerçek miydi bu? Yoksa sadece bir hayal mi? İşte şimdi bu videoyu neden izlemen gerektiğini anlayacaksın. Çünkü rüya sadece uykuda görülen bir hayal değil. Bazen Rabbimizin bir lütfu, bazen kalbimize gelen bir sırdır. Rüya İslam'da yalnızca bir görüntü değil, hikmetle örülmüş ilahi bir mesaj olabilir. Bugün seninle rüyanın ne olduğunu, neden gönderildiğini, neye işaret ettiğini ve nasıl yorumlanması gerektiğini birlikte öğreneceğiz. Hazreti Yusuf'un rüyası bir devleti ayağa kaldırdı. Belki senin rüyan da senin kaderine açılan bir kapıdır. Rüya tabiri çalışmalarımızı seri video şeklinde alfabetik düzen ile sadece kanal üyelerimize sunacağız. Rüyalarınızın İslami tabirlerini ve uyandığımızda okumamız gereken duaları beraberce öğreneceğiz. İslami olarak rüyanın önemi ve tabirinin temelleri. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'un rüyasını bize bildirir ve buyurur ki, hani Yusuf babasına demişti ki, babacığım ben rüyamda on bir yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları bana secde ederken gördüm. Yusuf Suresi dördüncü ayet. Bu ayet yalnızca bir rüyayı değil, rüyanın hikmetini ve ilahi bir yönlendirme olabileceğini gösterir. Rüya bazen kul ile Rabbi arasındaki perdelerin kalktığı bir haldir. Bu yüzden sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin rüyası nübüvvetin kırk altı cüzünden biridir. Buhari Tabir beş. Ve bir başka hadisi şerifte, kıyamet yaklaştığında müminin rüyası yalan söylemez. Müslim Rüya altı. Rüyalar üç çeşittir. Birincisi Allah'tan gelen müjdeli ve sadık rüyalardır. İkincisi şeytandan gelen korkutucu ve vesveseli rüyalardır. Üçüncüsü ise insanın kendi iç dünyasından, nefsinden kaynaklanan karışık düşlerdir. Sadık rüya, kalbe huzur veren, kişi uyandığında içini aydınlatan rüyadır. Bunlar çoğu zaman sabaha karşı görülür. Şeytani rüya ise karanlık, korkutucu, ümitsizlik aşılayan türdendir ve kesinlikle anlatılmaması, üzerine konuşulmaması tavsiye edilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Sizden biriniz hoşuna giden bir rüya gördüğünde onu anlatsın. Fakat kötü bir rüya görürse onu ne kimseye anlatsın ne de kendini onunla meşgul etsin. Zira o zarar veremez. Müslim Rüya dört.
Rüya tabirleri çalışmalarımızı kanalımıza üye olanlara özel paylaşacağız. Rabbim hayırlı dualar ve rüyalar nasip eylesin. Önce ellerimizi açıp Rabbimize bir yakarışta bulunalım. Ey Rabbimiz! Bizleri rüyalarla uyaran, bazen müjdeleyen, bazen sabra çağıran sensin. Kalplerimizdeki huzuru, ruhlarımızdaki karışıklığı ancak sen bilirsin. Ya Rabbi, bize hayırlı rüyalar göster. Gösterdiğin her işareti doğru anlayabilmeyi nasip et. Kalbimize vesvese değil, hakikat taşıyan rüyalar ihsan eyle. Şeytandan ve nefsimizin oyunlarından bizleri koru. Uyanınca gönlümüzü aydınlatan, yolumuzu berraklaştıran sadık rüyalarla bizleri müjdele ve rüyalarımızı bize yaklaştıran dualar gibi kabul eyle. Amin. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evvela Allah rızası için, sonra geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha.